Taha Mekke'de nazil olmuş yüz otuz beş ayettir. Taha huruf-u mukattaaten manasını Allah ve Resulüne havale ederiz. Ma enzelna aleykel Kur'ane, şu Kur'an'ı sana indirmedik liteşka, sıkıntıya giresin, meşakkat içinde olasın diye indirmedik. İlla tezkireten limen yakşa, ancak Allah'tan korkanlar için öğüt olsun diye indirdik. Tenzilen, peyderpey indirdik. Peyderpey indirdi. Mimmen halakas semavat ve ve, ve mimmen halakal erda, gökleri yaratan ve semavat ula, yüce gökleri yaratan peyderpey indirdi. Er-Rahman, Rahman olan Allah alel arş isteva, arşa istiva etti. Arşa hükümran oldu. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde ne varsa onundur. Ve ma fil ardı, yerde ne varsa onundur. Ve ma beynehuma. Gökler yerler arasında olan ne varsa hepsi onundur. Ve ma tahte tera, toprakların altında olan ne varsa o hepsi onundur. Ve in techer bil kavli, sözü açıktan söylesen de fe innehu, o Allah ya'lemü sirras, sırrı bilir ve ahfa, gizliyi bilir ve ahfa, gizlinin gizlisini de bilir. Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka ilah yok. Lehül esmaül hüsna, en güzel isimler ona mahsustur. Ve hel etâke, sana geldi mi hadîsü Musa, Musa'nın haberi geldi mi? İz ra'a naran, ateş gördü. Fekâle lehli, ehline dedik, ümkütü, bekleyin. İnni anestu naran, bir ateş gördüm. Lealli atiküm, getiririm minha bi kabesin, bir kor ateş meşalesi, şulesi getiririm. Evecidu alen nari hüda, yahut orada rehber bulurum. Musa aleyhisselam Medyen'den çıkmış Mısır'a doğru, anasının memleket. Hı? Evet. Mısır'a doğru geliyordu ve hanımı doğum yaptı. Ateşe ihtiyacı vardı. Öyle ateş gördü, sıcağa ihtiyacı vardı. Bir e, ateş parçası getiririm yahut bir rehber bulurum. Öyle dedi. Felemma etaha, geldiğinde Nu diye seslenildi. Ya Musa, ey Musa diye seslenildi. İnni ben ene rabbüke, sen Rabbinim. Fekla çıkar, naleyk papuçlarını çıkar. İnneke sen bil vadil mukaddesi, mukaddes vadidesin, tuva tuvadasın.
Ben ahtartüke, seni seçtim. Festemi' lima yuha. Seni kendim için seçtim. Festemi' lima yuha, vahyolunanı dinle. İnni ben enallah, ben Allah'ım. La ilahe illa ene. Ben, benden başka ilah yok. Fa'buduni, bana ibadet edin. İbadet ancak Allah'a yapılır. Ve akimilis salate li zikri, beni anmak için namaz kılın. Beni anmak için namaz kıl. Şu halde Allah'a ibadet, Allah'ı anmak için namaz kılmak dinin temel esaslarındandır. İnne saate atiyetün, kıyamet gelecektir. Ekâdü fiha, neredeyse gizleyeceğim kendimden. Litüzza, karşılığını görsün. Küllü nefsin bimâ tes'a, her nefis, her kimse yaptığının, koştuğunun karşılığında karşılığını görsün diye sanki kıyameti gizliyorum. Yaptığının karşılığını görmesi için sanki kıyameti gizliyorum. Şu halde kıyameti Allah'tan başka bilen yok. فَلَا يَسُدَّنَّكَ, seni alıkoymasın. Kıyamete, ahirete imandan alıkoymasın. Anha, kıyamete iman, ahirete imandan alıkoymasın. Men la yu'minu biha, ona inanmayanlar ve teba hevahü, heva hevese uyanlar, inanmayanlar, kıyamete, ahirete inanmadan seni alıkoymasınlar. Feterda, helak olursun. Ki inanmayanlar helak olmuşlardı. Ve ma tilke biyeminike, sağ elindeki nedir ya Musa? Ey Musa, sağ elindeki nedir? Kale, Musa aleyhisselam dedi, hi asay, benim asamdır. Etevekkeü aleyha, ona dayanırım. Ve hüşşü biha, onunla yaprak veririm. Ala ganemi, koyunlarıma yaprak veririm. Ve liye fiha, bunda me'arib uhra, başka ihtiyaçlarım da var. Başka ihtiyaçlarımı da onunla karşılarım. Kale, Cenab-ı Hak buyurdu. Elqiha, onu bırak. Ya Musa, ey Musa. Felkaha, bıraktı. Feyda hayye, feyda hayye, feyda hiye hayyetün tesra. Koşar yılan olarak görüldü. Koşar yılan oldu. Kale, Cenab-ı Hak buyurdu. Huzha, onu tut. Ve la tehaf, korkma. Sen'iduha, döndüreceğiz. Siretel ula, evvelki haline döndüreceğiz. Fatmum, koy yedeke elini ila cenahike, koltuğuna koy. Tahruc beydae, beyazlık çıksın. Min gayri suyun, lekesiz beyazlık çıksın. Ayete mucize olarak, buhra diğer mucize olarak beyazlık çıksın. Yedi beyza Musa Aleyhisselam'ın mucizelerindendir.
Linüriyeke min ayate kübra. Büyük alametlerimizi gösterelim. Allah büyük alametlerini göstermiş oldu. İzheb git ila firavune, firavune git. İnnehu taga, tuğyan isyanlar içinde oldu. Kale Musa aleyhisselam dedi. Rabbi ey Rabbim işrahli sadri. Göğsümü genişlet. Ve yessirli emri. Emrimi kolaylaştır, işimi kolaylaştır. Vehlul ukdeten min lisani, lisanımdaki düğümü çöz. Yefkahu kavli, sözümü anlamış olsunlar. Vec'alli veziran min ehli, ehlimden bana vezir kıl. Harun ehi, kardeş Harun'u bana vezir kıl. Üşdüd bihi ezri, benim arkamı onunla kuvvetlendir. Ve şikü fi emri, işimde beni ortak eyle. Key nüsebbihake ketiran, seni çok tesbih edelim. Ve nezkureke ketira, seni çok zikredelim. Harun aleyhisselam önemli hatiplerdendi. İnneke sen künte bina basira, sen bizi görüyorsun. Kale Cenab-ı Hak buyurdu. Kad utite, sana verildi. Sü'leke ya Musa. Ey Musa, istediğin sana verildi. Senin duan kabule şayan oldu. Velekad menenna aleyke merraten uhra. Bundan başka sana diğer ihsanda da bulunduk. İz evhayna, biz azimüşşan vahyettik ila ümmike ma yuha, vahyettiğimiz vahyettik. Enigdi fihi, onu koy fit tabuti, sandığa koy, fekdi fihi, bırak fil yemmi, denize bırak. Fel yulqihil yemmü, sahil götürür. Biz sahili, deniz götürür, biz sahili sahile götürür. Yahuzhu, onu alır. Adüvülli ve adüvülleh. Bana sana düşman olan onu götürür. Bana ve ona düşman olan seni götürür. Velkeytü, koydum aleyke muhabbeten minni. Sana muhabbet, sevgi bıraktım. Velitusna ala ayni, nezaretimde davranasın diye sana sevgi verdim. İztemşi, gitti ühtüke, bacın, kız kardeşin e, gidiyordu. Fetekulu diyordu. Hel edüllüke, göstereyim mi? Ala men yekfülü. Ona kefil olacak olanı göstereyim mi? Firavun'la hanımı e, Asiye bahçede gezerlerken sandığı gördüler. Çocuğu sandık içinde gördüler. Çok hoşlarına gitti ve Asiye ısrar etti. İyi bir çocuk, temiz bir çocuk. Kendimize evlat edinelim, bekletelim ve Firavun'un sarayında uzun yıllar kaldı.
E, hiç kim hiçbir memeyi, hiçbir kadını memesinde emmedi. Araştırıyordu, süt anası araştırıyorlardı ve kız kardeşi takip ediyordu. Denize atıldığını, ne olduğunu takip ediyordu. Hepsine vakıftı. Süt anası aradığını onu da vakıftı, biliyordu. Gitti, Firavun'un sarayına gitti. Dedi ki, buna kefil olayım mı? Süt anası bulma hususunda yardımcı olayım mı? Feracanake ila ümmike. Seni anana döndürdük. Key tekarra aynuha ve la tahsen. Gözü aydın olsun, mahzun olmasın diye anana döndürdük. Anasının memesinden emdi. Fekatelte nefsen, bir nefs öldürmüştün. Fenecceynâke minel gammi. Seni gamdan, sıkıntıdan kurtardık. Ve fettennâke fütûnâ, iyice denemelerden geçirdik. Birçok denemelerden geçti. Felebite fisinine, senelerce kaldın. Fi ehli Medyen, Medyen ehli arasında. Tümme ci'te, sonra geldin. Ala kaderin ya Musa. Takdiri ilahiye göre bu makama geldin, peygamberliğe geldin. Allah sana peygamberliği nasip etti. Festanâke li nefsi, seni nefsim için seçtim. İzheb sen ente, sen ve ehûke kardeşim bi ayati, benim ayetlerimle e, gidin. Ve la tenya fi zikri, beni unutmayın, zikrimi unutmayın. Sen ve kardeşlerim ayetlerimle, mucizelerle gidin, benim zikrimi unutmayın. İzheba ila firavne, Firavun'a gidin. İnnehu tağa, tuğyan isyan içinde olanlardandı. Fekûlâ lehu kavlen leyyinen, ona yumuşak söyleyin. Leallehu yetezekkeru, olur ki aklını başına alır, düşünür, ev yakşa yahut korkar. Kâlâ dediler, Rabbena ey Rabbimiz, innena biz nehâfü, korkarız, en yefrutu aleyna, bize aşırı sert şekilde davranacağından korkarız. Even yatğa yahut isyan tuğyanın artacağından korkarız. Kâle, Cenab-ı Hak buyurdu, la tehâfa, korkmayın. İnneni mâkûmâ, ben sizinle beraberim. Esme ve era, sizi işitirim ve görürüm. Fe'tiyâhü, Firavun'a geldiler. Fekûlâ dediler, inna rasûlâ rabbik. Biz Rabbinin, senin Rabbinin elçileriyiz. Fersil gönder, mana bizimle Ben İsrail, İsrailoğullarını gönder. Ve la tuazzibu, onlara işkence yapma. Kad ce'nâke, biz getirdik bi ayeti min rabbik. Rabbinden ayet mucize getirdik. Ve selamu ala men ittebel hüda, selamen, selam, selamet Allah'a, hidayete tabi olanlaradır.
İnna biz kad uhiye ileyna, bize vahyolundu ki ennel azabe azab ala men kezzebe ve tevella. Bize vahyolundu ki Allah vahyetti ki azap e, yalanlayan, dini yalanlayan, peygamberi yalanlayan, ondan yüz çevirenler içindir. Kale Firavun dedi, femen rabbüküma ya Musa. Ey Musa, Rabbin kimdir? Rabbiniz kimdir? Kale Musa aleyhisselam dedi, Rabbünellezî, Rabbimiz o Allah ki ata külle şeyin halkahu. Her şeyin hilkatını ona mahsus şekilde yaratan Allah'tır. Tümme heda, sonra hidayet edendir. Kale Firavun dedi, fema balul kuruni lula. O halde evvelki nesillerin hali nicedir? Onlar nasıl olmuşlardır? Kale Musa aleyhisselam dedi, ilmuha, bu husustaki ilim, geçmiş insanlar hakkındaki ilim, inde Rabbi, Rabbim katındadır. Fi kitabin, kitapta tespit edilmiştir. Levh-i mahfuzda tespit edilmiştir. La yadillu Rabbi ve la yensa. Rabbim yanılmaz, Rabbim unutmaz. Ellezî Allah ki ceale lekümül arda mehden. Allah size yeri döşek yaptı. Ve seleke leküm fiha sübülen. Size yollar açan Allah ki yollar açtı. Ve enzele mines semai maen. Su indiren Allah her şeye kadirdi. Fe ahrecna, yara çıkardık bi o su ile ezvacen, çiftler, min nebati şetta, her bitkiden çiftler çıkarttık. Eşyada da bitkilerde de erkeklik dişilik var, çiftlik var. Külü yiyin, ver'av en'ameküm, hayvanları otlatın. İnne fî zâlike, bunda vardır le âyâti li'uninneha, akıl sahibi, aklı selim sahibi olanlar için alınması gereken ibretler var. Yerlerin insan hayatına, canlı varlık hayatına uygun yaratılması, yerde yolların açılması, semadan su inmesi, her çeşit bitkiler, bitkilerin hayata uygun şekilde yerlerin düzenlenmiş, yaratılmış olması, bunda aklı selim sahibi olanlar için ibretler vardır. Minha halaknâküm, biz azimüşşan sizi yarattık. Ve fîhâ nu'idüküm, sizi tekrar dirilteceğiz. Halakna yarattık ve fîhâ nu'idüküm, sizi iade edeceğiz. Ve minhâ nuhricukum, tekrar çıkartacağız. Tareten uhra, ikinci defa çıkarmış olacağız. Yarattık, öldüreceğiz, tekrar çıkarmış olacağız ikinci defa olarak.
Ve lekad ereynâhu âyâtina. Ayetlerimizi gösterdik. Külleha, bütün ayetleri, mucizeleri gösterdik Firavun'a. Fekezzebe ve eba, yalanladı ve yüz çevirdi, kabullenmedi. Kâle dedi Firavun, eceytena geldin mi? Geldiniz mi? Lituhricena, bizi çıkarmak için, min ardına, yerimizden çıkarmak için mi geldin? Bisihrike ya Musa, sihrinle yerimizden çıkarmak için mi geldin dedi. Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeleri sihir kabul etmişti. Felene'tiyenneke bisihrin mislihi. Senin sihirin gibi sihirin benzerini getiririz. Fecal, ayarla, beynena ve beyneküm mev'iden. Sen, seninle bizim aramızda bir zaman ayarla. La nuhlifu, muhalefet etmeyeceğimiz bir zaman ayarla, ayarla. Nahnu ve la ente, biz ve sen mekânen suva, uygun bir mekanda, uygun bir yerde sizinle bizim aramızda muhalefet etmeyeceğimiz bir zaman ayarla. Kale Musa Aleyhisselam dedi, mevidüküm, o o zaman yemüzineti, bayram günü ve yuhşaren nas, insanların toplandığı duha, kuşluk vaktidir. Fetevella Firavun, Firavun döndü gitti. Fecema keydehu, hilesini topladı, sihirbazlarını topladı. Tüm meta sonra geldi. Kâle leh Musa, Musa Aleyhisselam dedi, veyleküm, size yazıklar olsun. La tefteru alallah kediben, Allah'a yalan uydurmayın. Mucizeyi sihir görmekle Allah'a yalan iftira etmektesiniz. Onun vahdaniyetini kabul etmemekle yalan iftira etmektesiniz. Fe yushiteküm azabi, size azabıyla kökünüzü keser. Fakat khâbe, perişan olur men iftara, Allah'a iftira eden de perişan olur. Fetenâzev emrahum, kendi aralarında tartıştılar, konuştular. Tena emrahum beynehum, kendi aralarında tartıştı, konuştular ve eser necva, gizli fısıldarlamaçlarda bulundular. Gizlice fısıldaştılar. Kalu dediler, İnhadani, şunlar lesahirani, Musa, Harun, şu ikisi sihirbazlardır. Yüridani, isterler. En yuhriceküma min ardiküm, yerinizden çıkarmak isterler. Sihrima, sihriyle yerinizden çıkarmak isterler. Ve yezheba bi tarikat mühtatin, güzel yolunuzdan sizi uzaklaştırmak isterler. Onlar kendi anlayışlarını, kendi düşüncelerini, kendi örf adetlerini en güzel kabul ederlerdi.
Fecme'u keydeküm. Hilenizi toplayın. Thümme'tu safa. Saf halinde gelin. Fakat efleha kazanmıştır. El yeme bugün menistala güçlü olan kazanmıştır. Kalu Musa aleyhisselam dedi. Kalu dediler. Ya Musa, ey Musa, imma en tulkiye tulkiye sen mi en evvel atasın ve imma en nekune evvele men elka, yoksa en evvel biz mi atalım? Musa aleyhisselama sihirbazlar sordular. En evvel sen mi atasın, biz mi atalım? Kale Musa aleyhisselam dedi. Bel elku, siz atın dedi. Feyda hibalühüm, onun ipleri, asiyühüm, sopaları, yuhayyelu ileyhi min sehrihim, sihirlerinden enneha tesa, sanki koşar görülüyorlardı. İpleri, asaları koşar, hareket eder gibi görülüyorlardı. Fevcese fî nefsi hîfete, Musa korktu. Fevcese fî nefsi hîfete Musa, Musa içinden korktu. Kulna, biz Azimüşşan buyurduk. La tehaf, sen korkma, inneke sen en ente inneke e, sen ente sen elala ali sensin, yüce sensin. Ve elkis at ma fi yeminike, sağ elindekini at. Telkaf ma sanavu, onların yaptıklarını yutsun. İnnemâ sanavu, onların yaptıkları keydü sahir, sahirin, sihirbazların hilesidir. Ve lâ yuflihu sahiru heytü nereye gitseler sihirbazlar felah olmazlar. Musa aleyhisselam asayı atınca asa hepsini yuttu. Ortada ip, sopa falan hiçbir şey kalmadı. Sihirbazlar bunun sihir değil mucize olduğunu anladılar. Fevlukiye saharetü sücceden. Sihirbazlar secdeye kapandılar. Kalu dediler amenna, biz iman ettik. Bir Rabbi Musa ve Harun. Harun'un Musa'nın Rabbına iman ettik dediler. Kale fi amentüm. Firavun dedi ki iman ettiniz, inandınız. Lehu ona kable en aden leküm. Ben size izin vermeden önce Musa'ya inanmıştınız. İnnehu lekebirukumüllezî, büyük sihirbazdır. Allemeküm sihre, siz size sihir öğreten de odur dedi. Felev katti'an eydiyeküm ve erculeküm min hilafin. Elinizi ayağınızı çapraz olarak keseceğim. Velev sallibenneküm, asacağım. Fi cüzû'un nehli, hurma dallarını asacağım. Vele ta'lemünne, bileceksiniz. Eyyuna, hangimiz eşeddü azaben ve ebka, hangimiz azap bakımından şiddetli ve süreklidir. Bunu bileceksiniz dedi. Onları tehdit etti.
Kalu, sihirbazlar dediler. Len nu'thireke, tercih edemeyiz seni. Ala ma cana minel beyinati. Bize gelen mucizelere seni tercih edemeyiz. Vellezî fatarana, bizi yaratana seni tercih edemeyiz. Mucizeyi tercih ederiz, bizi yaratanı tercih ederiz. Fakdi, sen hükmet, ma ente kad. Yapacağını yap. İnnema takdi hadihil hayate dünya. Ancak hükmünü bu dünyada icra eder, verirsin. İnna biz amennâ bi Rabbina, Rabbimize iman ettik. Liyağfirena, bizi mağfiret etsin. Hatayana, hatalarımızı mağfiret etsin. Ve ma ve ma eketna aleyhi mine sihir, sihirden bizi zorladığın şey hususunda da hatalarımızı Cenab-ı Hak mağfiret etsin. Allahu Allah hayrun, hayırlıdır. Mükafat verme bakımından hayırlıdır ve ebka bakidir. Lütfu ihsanı bakidir. İnnehu meyyeti mücrimen, kim mücrim olarak, günahkar olarak gelir ise, Rabbine gelir ise, mücrim olarak Rabbine gelirse, fe inne lehu cehennem, onun için cehennem var. La yemut fiha, orada ne ölür ve la yahya, ne de yaşar. Ne ölür ne de yaşar. Ölüm de yok, yaşamak da yok. O azabı ki onların ebedi ikametgahı cehennemdir. Orada ölüm yok, yaşamak da yok. Öylece ebediyen cezalarını görmüş olacaklar. Femen ye'ti müminen, kim mümin olarak gelirse, kad amile salihat, salih ameller işleyerek, makbul ameller işleyerek gelirse, fe ulaike, onlar lehum, onlar için vardır ed derecat ula, ali dereceler var. Cennet adnin, adin cenneti var. Tecri min tahtiha enhar, zeminden nehirler akan adin cenneti var. Halidine fiha, orada ebedi kalıcıdırlar. Ve zâlike şu ceza men tezekka, günahtan bu cennet adinde ebedi kalmaları bu ceza men tezekka, arınanlar içindir. Günahtan, hatadan arınanlar, Allah'a tevbe edenler içindir. El Fatiha.